Artık gelme istemem isteme isteme gelme artık gelme istemem isteme isteme gelme artık gelme istemem hevesim kaçtı bir kere başkası değmiş tenime bu konu açtı beni Kimi koyduysan yerime Sus etme bana tek bir kelime Unuturum elbet seni de Artık gelme istemem Hevesim kaçtı bir kere Başkası değmiş tenine Bu konu açtı beni de Artık gelme istemem Kimi koyduysan yerime Sus etme bana tek bir kelime seni seveni üzersin Bu neslin adamı değilim antipatik dersin Söyleyecek çok şeyin olur da kursağında kalır Sen de sözün bittiği yerde bir eyvallah dersin Bir sigara yakarsın biraz hayal edersin Önce bir isyan eder sonra da şükredersin Bir gün o çok güvendiğin terazide şaşar Şeytan kulağına fısıldar bu fikre ne dersin Sevdaya dahil mi bu içimdeki ateşte Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte Ben kafamdaki mevzuyu hallettim ama kalbim Yılışık tavırları bırak biraz edebinle otur Bize böyle gördük bunun adabı budur i̇stemem. Bir kadını sevmek büyük sorumluluk ister i̇stemem. Bir erkek aşık olduğu zaman adam olur Artık gelme, Artık gelme istemem Hevesim kaçtı bir kere Başkası değmiş tenine Bu konu açtı beni de Artık gelme istemem Kimi koyduysan yerime Sus etme bana tek bir kelime Unuturum elbet seni de Artık gelme istemem Hevesim kaçtı bir kere Başkası değmiş tenine Bu konu açtı beni de Artık gelme istemem Kimi koyduysan yerime Sus etme bana tek bir kelime Unuturum elbet